En güzel saç bakımı, en etkili saç bakımı kafa masajıdır arkadaşlar. Saç dökülmesini azalttığı kanıtlanmıştır. Çok daha hızlı uzar, sağlıklı uzar saçlarınız. Yüzümüze de çok büyük faydası var kafa masajının. Baş ağrısı için, birebir diş sıkma için, uyku problemleri için, stres, gerginlik, anksiyete için o kadar rahatlarsınız ki. İlk kafa masajı videomu 4 yıl önce çekmişim. Yıllardır kafa masajı deyip duruyorum. Benim kadar anlatan, benim kadar seven yok herhalde. Bakın bir Senart'ın üzerinde 13 tane böyle noktası bulunan, tam enerji meridyenlerini, akupunktur noktalarını etkileyecek şekilde dizayn edilmiş olan kafa masajı aleti. Önceden 15 nokta vardı, böyleydi. Bunu da çok seviyorum ama bunu bu şekilde tutmak çok daha kolay geldi bana. Ve bir damla yağ sürüp bakın yüzünüze uygun yerlere yapabilirsiniz. Favori aletim budur. Sürekli gözümün önünde orta sehpanın üstünde duruyor. Akşamlar alıp şöyle bir yapıyorum. Çok tavsiye ederim.